Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine sayı problemleri konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ÖSYM tadında 8 testini çözeceğiz. İlk soruda bir pizza firması 30 dakikadan geç yapılan teslimatlarda geciken her dakika için 1 TL'yi her bir pizza için iade etmektedir. Fiyatı 50 TL olan pizzadan Seçil 5 tane, Irmak ise 7 tane sipariş ettiğinde siparişler her ikisinde de 30 dakikadan geç teslim ediliyor ve yapılan toplam teslimat süresi de 100 dakika oluyormuş. Yani o zaman normalde 30 dakika, 30 dakika, 60 dakika olması gerekirken 100 olduğuna göre o zaman 40 dakikalık bir gecikme var toplamda. Yapılan iade ödemeleriyle Seçil'in ve Irmak'ın ödediği toplam tutarlar aynı olduğuna göre demiş. Seçil kaç dakika teslim edilmiştir Seçil'e? Şimdi şöyle diyelim, Seçil ve Irmak için 50 TL'lik üründen şimdi 50 TL olan pizza ona mesela x dakika geç geldiğini düşünelim. Her bir dakika için x dakika olduğuna göre her bir dakika için 1 TL ise o zaman 1 çarpı x TL kadar 50 TL'den az tutmuş parası, yani çıkartılmış. Her bir pizza için bu olduğuna göre 5 tane pizza aldığından 5 ile çarptık. Toplam ödemesi bu şekilde. Irmak'ta da 50 TL olan üründen ona da şöyle diyelim, 40 eksi x dakika gittiyse 40 eksi x çarpı 1 TL geri ödenmiş. O zaman bunu da aynı şekilde 7 ile çarptığımız zaman ikisinin toplam ödemelerini bulmuş olacağız ve eşit olacaklarmış. 250 eksi 5x. Burasını düzenlediğimiz zaman 10 artı x geldi. 7 ile çarptığımız zaman 70 artı 7x. Karşı tarafa aldık, 12x eşittir 180. X de buradan 15 geldi. Yani Seçil'e 15 dakika ürünler geç teslim edilmiştir diyoruz. İkinci soruda Tülay'ın mavi sabunu her kullanımda 4 gram, kırmızı sabunu her kullanımda 7 gram ağırlık kaybetmektedir. Mavi sabunu 6 kez, kırmızı sabunu 2 kez kullandığında kalan sabunların ağırlıkları aynı oluyor. Şimdi mavi sabunun ağırlığına M diyelim. 4 gramlıktan 6 kez, mavi 6 kez kullandığında 24 gram ağırlığı burada kaybetmiş. Kırmızı ise 7 gramlık ağırlık kaybediyormuş ve 2 kez kullanıldığına göre 14 gramlık ağırlık kaybedilmiş ve kalan ağırlıklar da eşit. Buradan M eksi K dersek 10'a eşit oldu. Tülay mavi sabunu 13 kez kullansaydı demiş. 13 çarpı 4'ten 52 gram kaybedecekti. Kırmızı sabunu kaç kez kullandığında kalan ağırlıklar yine eşit olur demiş. Kırmızıdan da her bir seferinde 7 gram ağırlık kaybettiğine göre o zaman burada da 7 çarpı x defa kullanmış diyelim. Bu kadar ağırlık kaybedecek. Şimdi burada şöyle diyelim, bu iki eşitliği kullanmak için M'yi yalnız bıraksak 10 artı K gelecek. Buradaki M yerine 10 artı K yazdım. Eksi 52, K eksi 7x. K'lar gitti. Eksi 42 eşittir eksi 7x. Sadeleştirdiğimiz zaman da x değerimiz buradan 6 geldi. Yani kırmızı sabunu 6 kez kullandığında ağırlıklar eşit olacakmış.
Üçüncü soruya bakalım. Aşağıda aynı tür ürünlerin arka arkaya sıralandığı ve altlarına fiyatlarına yazıldığı süt rafı gösteriliyor. Aysun ve Serpil rafta gösterilen adetlerdeki tüm süt paketlerini alıp her ikisini de eşit ağırlıkta süt olacak şekilde paylaşmışlar. Şimdi burada 4 tane var, 4 litre geldi. Burada 4 tane var, 500 milimden 2 litre geldi. 200 milimlikten de 4 tane var. Burada da 0,8 litre. Yani toplamda 6,8 litrelik burada süt var. İkisi eşit bir şekilde paylaşacaksa ikisi de 3,4 litre olarak alacaklar. Paylaşım sonrasında Serpil alabileceği en az sayıda paketi aldığına göre. Şimdi 3,4 olabilecek en az paketle nasıl sağlarız? 3 tane bu 1 litrelikten alır. 2 tane de 200 litrelikten alırsa, eğer 200 milimlikten alırsa 3,4 litreyi sağlar. Geriye kalanlar ise Aysun olacak ve Aysun aldığı paketlerin toplam fiyatı kaç TL? Buradan bir tane kalmıştı. Burada bir 4,25 TL var. Buradakilerin hiçbirini almadı. 3,75 çarpı 4 diyeceğiz. Burası da 14 gelecek. 3,75'ten burası 7,5 çarpı 2'den 14 geldi. 14 TL. Burada da 2 tane kaldı. 2,25 ile 2'yi çarptığımız zaman 4,50 TL oldu. Topladığımız zaman da burası 22,75 TL'ye eşit oldu deriz. Dördüncü soruda Serdar'ın evindeki iki tartıdan birincisinin göstergesi gerçek ağırlığın 400 gram eksiğini ya da 400 gram fazlasını gösteriyormuş. Şimdi Serdar'ın X ağırlığında ise ya 400 gram fazlası ya da 400 gram eksiğini gösteriyor. İkincisinin göstergesi ise gerçek ağırlığının 600 gram eksiğini ya da 600 gram fazlasını gösteriyormuş. Serdar birinci tartıya çıktığında gösterge 81,6 kilogramı gösterdiğine göre ikinci tartıya çıktığında göstergenin değerinin kilogram cinsinden alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı nedir? Şimdi bu 81,6 ya 400 gram fazlası göstermiş olabilir. Şöyle diyelim o zaman 81,6 dediğine göre burası 600 gram. 400 gram fazlasını göstermişse eğer çıkarttığımız zaman normalde gerçek kilosu 81,200 gram olabilir. Veya 81 kilo 200 gram olabilir veya eğer fazlasını değil de eksiğini eğer gösterdiyse 81,600'e 400 eklediğimiz zaman da 82 kilogram olacak. Yani gerçek kilosu 81,200 kilogram da olabilir, 82 kilo da olabilir. Şimdi ikinci tartıya çıktığındaki göstergesini alabileceği değer. O zaman buradaki değer mesela eğer buysa bunun 600 fazlasını aldığımız zaman alabileceği en büyük değeri bulmuş oluruz. Bunun 600 gram fazlası 81,600 gram olur. En az olabilecek de en azını da tekrar bunun 600 gram eksiğini de göstermiş olabilir. Bundan 600 çıkarttığımız zaman da o zaman şöyle gelecek. 80, burada 600 olabilmesi için 80,600 olursa 600 fazlası 81,200 olur.
Bu iki değerin toplamını sormuş bize. Buradan da toplam 162 kilo. Burada da 1 600 artı 600'den buradan da 1 kilo 200 gram gelecek. Yani 163 kilo 200 grama denk gelecek. O da 163,2 olarak gelecek. Beşinci soruda A Hava Yolları uçulan her 600 mil için 100 mil puan. B Hava Yolları uçulan her 400 mil için 150 mil puan hediye vermekte. Özge A ve B Hava Yolları ile bir yıl içinde toplam 9000 mil uçuş yapmış. Toplamda da 2000 mil hediye puan almış. Şimdi A Hava Yolları ile X defa uçuş yapmış olsun. B ile Y defa yapmış olursa eğer toplam puanlarına bakalım. Her bir için 100 mil veriyorsa 100x mil puan verdi. Y'de de 150 mil veriyorsa 150Y toplam 2000 mile eşit oldu. Şöyle sıfırları sadeleştirelim. 5'e böldük 2x, 5'e böldük 3y, 5'e böldük 40 geldi. Daha sonra uçuşlarını 9000 milde uçuş yapmış. Şimdi burada 600, burada 400 yapıyordu. X'e çarptık 600x artı 400y de 9000'e eşit. Burada birer tane sıfırlarını sadeleştirdiğimiz zaman 6x artı 4y eşittir 90 geldi. Hatta 2'ye bölelim. 3x artı 2y eşittir 45. Bu ikisini alt alta yazalım şimdi. 3x artı 2y eşittir 45 ise burada sadeleştirme yapacağım. Şimdi mesela şöyle diyebilirim. Burasını x'leri götürecek şekilde mesela burasını eksi 3 ile burasını 2 ile çarparsam eğer eksi 9y bunlar zaten gidecek. Artı 4y'den eksi 5y. Eksi 120 artı 90'dan da eksi 30 kaldı. Y de buradan 6. Y yerine yazarsak 3x artı 12 eşittir 45. 3x eşittir 33. X de buradan 11 geldi. Bir yıl içinde A Hava Yolları ile B Hava Yolları'ndan kaç mil daha fazla uçuş yapmış? Şimdi A'da 600 mil demişti. 11 defa olduğuna göre 600 çarpı 11. Fazlasını sorduğu için aradaki farkı alacağım. B'de de 400 mildi. Burada toplamda 6 defa gittiğine göre çarpı 6 diyorum. 6600'den 2400'ü çıkarttığımız zaman da aradaki fark 4200 burada mil fazla uçuş yapmıştır diyoruz. 6. soruda aşağıdaki birim zamanda eş malzeme harcayıp eşit hızla çalışan A ve B 3 boyutlu yazıcıların sarı ekranında o ana kadar kullanılan toplam malzeme uzunluğu, kırmızı ekranda üretimi yapılan maket için ise kalan süre yazmaktadır. B yazıcısında üretilecek gemi maketi için kullanılacak toplam malzeme miktarı A yazıcısında üretilecek gemi maketinin 2 katı olmak üzere. Şekildeki bilgilere göre B'deki maket için kullanılacak toplam malzeme kaç santimdir? Şimdi normalde B için kullanılacak maket malzeme toplam malzeme miktarı A'dakine göre 2 katıymış. Burada mesela A'da x kadarsa B'de 2x kadarmış.
Şimdi burada 70'i kullanıldığına göre geriye kalan x eksi 70, buradaki top 70, x eksi 70 kadar malzeme için 20 dakika kalmış. Buradaki kırmızı olan kısımda kalan süreyi gösteriyordu. 20 dakika kalmış. Burada da 2x eksi 100, şimdi 100 santim zaten burada kullanılmış. Yani buradaki malzeme üretilmiş. Geriye 2x eksi 100 santim kalmış ve bunun için de 50 dakika var. Şöyle diyelim 50 dakika. Buna göre B'deki maket için kullanılacak toplam malzeme kaç santimdir? 2x'i soruyor bize. Şimdi burada oran yapalım. X eksi 70, burası 2x eksi 100 eşittir. 20 dakika bölü 50 dakika sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 5 geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5x eksi 350, 4x eksi 200. Buradan 4x diğer tarafa aldık. X eşittir. Buradan 150 geldi. Bize 2x'i sorduğu için 150 çarpı 2'den de 300 santim oldu. 7. soruda bir giyim mağazasına sezon başına belli bir model ceketten küçük, orta ve büyük beden olmak üzere sırasıyla 3, 4 ve 5 ile orantılı sayıda ürün gelmiş. Yani küçükten 3x kadar gelmiş, ortancadan 4x kadar ürün gelmiş, büyükten de 5x kadar ürün gelmiş. Bu ürünlerin satışlarıyla ilgili bilgiler veriliyor. Sezon bittiğinde küçük ve büyük beden ceketlerin eşit sayıda satılmayan ürün varmış. Mesela bunlardan eşit sayıda satılmayan ürün sayısı mesela Y kadar olsun. Sezonda büyük beden ceketlerin satış adedi orta bedenlerin satış adedinin 2 katıdır. Sezonda eşit sayıda küçük ve orta beden ceket satılmıştır. Buna göre sezon sonunda geriye kalan küçük beden ceket sayısının geriye kalan orta beden ceket sayısına oranı nedir? Şimdi sezonda eşit sayıda küçük ve orta beden ceket satıldığına göre küçük ve orta bedenin ceket sayıları eşit olacak burada. Mesela burada kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Bunlar geriye kalmış olabilir. Eşit ceket mesela A kadar olsun. Küçükten de büyükten de A kadar çıkarttık. Bunlar geriye kalanlar oldu. Sezonda büyük beden ceketlerin satış adedi orta bedenlerin satış adedinin 2 katı. Orta beden A kadar satıldığı için bundan 2A kadar satılmış. Sezon bittiğinde küçük ve büyük beden ceketlerin eşit sayıda satılmayan ürün var. Şimdi buna Y demeyelim. Küçük ve büyük beden ceketler eşit sayıda satılmayan var. Yani geriye kalanlar bunlar birbirine eşitmiş. 3x eksi A 5x eksi 2A'ya eşit. 2A'yı buraya aldık. A eşittir buradan 2x geldi. Sezon sonunda geriye kalan küçük beden ceket sayısının 3x eksi A'nın geriye kalan orta beden ceket sayısına oranı. Yani 4x eksi A'ya oranı soruyor. A'da 2x olduğuna göre 3x eksi 2x, 4x eksi 2x yani x bölü 2x'ten oran buradan 1 bölü 2 geldi. Evet arkadaşlar, ÖSYM tadında 8 testinde tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.